Merhaba arkadaşlar, Sefil TV'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Secret Peak üzerine olacak. Bir önceki videomuzda Magic Square'ı anlattık. Bugün Secret Peak'in üzerine duracağız. Neler yapılmalıdır, içeride neler farmlanır, ne farmlanmalıdır, düşen itemlerle neler yapılır gibi üzerinde çok güzel duracağımız konular var. Secret Peak yine Magic Square'ı açtığınız zaman main quest'i ilerlettiğinizde Secret Peak hemen açılıyor. Magic Square'den çok da bir farkı yok. Yine hepsinin katı var. Girmek için yine her kata bir power score, belli bir power score istiyor. Burası yine iki ticket'la başlıyor. Millennial Tree binasını 13. seviye yaparsanız 3 ticket oluyor burası da. Bu biraz uzun sürüyor yapması Magic Square'e kıyasla. Yine Monster level'ları yandan görebilirsiniz. İçeriden Ancient Coin farmlanıyor. Ancient Coin'e yine Space Time Shop'ta harcama yapabilirsiniz. Eğer Ancient Coin'lerinizi nereye harcamak istediğinizi sorarsanız bir önceki Magic Square videomu izlerseniz orada anlattım. Neler almanız gerektiğini onu izleyebilirsiniz. Secret Peak'in tek farkı aslında Magic Square'den açık alan olması. Yani kat kat çıkmıyorsunuz Secret Peak'te. Kocaman bir alan var. Bu alanda işte XP'nizi kasabiliyorsunuz, Darksteel kasabiliyorsunuz, herhangi mining, gathering'inizi yapabiliyorsunuz. Bosslar var, bossları kesebiliyorsunuz vesaire bir sürü imkan sunuyor sizlere. Tabi burada kastığınız XP yine dışarıya kastığınıza göre fazla ama Magic Square'den de az. Ve az slot var. Bu yüzden içerisi kalabalık olabiliyor yani Magic Square'e göre. Çünkü Magic'te kat arıyorsunuz, orada zaman kaybediyorsunuz vesaire. Bu Secret Peak'te hiç kat arama gibi bir derdiniz yok. Hemen slota gidiyorsunuz. Boss'la XP'nizi kasmaya başlıyorsunuz. Hemen girelim hatta bir tanesini gösterelim. İçeride neler var neler yok hepsini anlatalım sırayla. Girdiğimizde açık alan zaten safe alandan başlıyor. Önce haritaya bakalım. Haritada gördüğünüz üzere bosslar var. Bu bossların spawn timer'ları var. Yeşil bosslar common bosslar, en düşük uncommon bosslar, en düşük zorluktaki bosslar. 105 level zaten görebiliyorsunuz. Bunlar yarım saatte bir çıkar. Bunları kestiğinizde içerisinden sizlere envai çeşit item atabiliyor. İşte bu Secret Peak'e özel taşlar düşüyor. Onları da şimdi ilerleyen videonun ilerleyen safhasında anlatacağım. Skill kitabı atabiliyor, rare item atabiliyor vesaire. Bunlar rare bir üst kademe zorluktaki bosslar. 110 level. Bunlar bir saatte bir çıkar. Her zaman çıkmaz. Bu en kırmızı bosslarda en zorları. Bunlar da bunların kendi belli spawn time'ları var. 6 saatte bir çıkar. Bu sağ üstteki bosslar, bu arada bu söylediklerim her kat için geçerli. Sağ üstteki bosslar her akşam, her akşam değil her gün saat 5 ve 11'de çıkar. 6 saatte bir. Bu bosslar da her gün saat 8'de ve saat 2'de çıkar.
Hepsinin 6 saat aralığı var. Yani saat 8, sabah 8'de çıktı, öğlen 2'de çıktı, akşam 8'de çıktı, gece 2'de çıktı gibi. Bu da aynı şekilde akşam 5, akşam 11, sabah 5, sabah 11. Hep bu saatli aralarında çıkıyor. Bu bossları farmlamanızı tavsiye ediyorum hepsini. Çünkü hepsinden dediğim gibi skill kitap atabiliyor, skill token atıyor, Ancient Dragon token atıyor, rare item atabiliyor. Eğer şanslıysanız bu kutulardan, bosslardan Legendary kutu atabiliyor ve Legendary kutulardan da yine çok düşük bir şansla bu itemleri alma şanslarınız var. Biraz şansınızın tabii ki de yüksek olması gerekiyor. Onun dışında burada başka neler yapabiliyorsunuz? Güzel exp kasma yerleri var. XP'nizi kasabilirsiniz. Yine Dark Steel'i kazabilirsiniz. Dark Steel'ler yine dışarıya oranla çok çok fazla veriyor Dark Steel. Özellikle sarı mining bulursanız içeride ortalama 500-550 arası bir Dark Steel alabiliyorsunuz her bir vuruşunuzdan. Kutu toplayabilirsiniz. Etrafta kutular var yine bir sürü. Bu kutuların içerisinde de yine bu Secret Peak'te farmlardan alabileceğiniz taşlardan atıyor. Bu taşları da anlatalım. Nedir bu taşlar? Secret Peak'ten önceki mesela 4F'ten sonrasında yanlış hatırlamıyorsam bu epic taşları atmaya başlıyor. Gördüğünüz üzere yani nasıl Magic Square'de shard atıyorsa burada da bu taşlardan atıyor. Aynı şekilde bunların rare taşları var ve bir de uncommon taşları var. Bu taşlarla neler, neler alıyoruz? Hemen burada zaten vendorları görebiliyorsunuz. Mesela ilk vendora geldim. İlk vendordan yine Glittering Powder alabiliyorsunuz. Spirit Magistone kutusu alabiliyorsunuz. Spirit Treasure kutusu alabiliyorsunuz. Bu taşlardan alabiliyorsunuz. Ondan sonra bu Enhancement Stone taşından alabiliyorsunuz. Yine Epic Powder, Rare Magistone kutusu, Rare Spirit Treasure kutusu, Epic Spirit Treasure kutusu, Epic Magistone kutusu, bunları alabiliyorsunuz bu vendordan. Yan vendorda neler varmış? Potlar alabiliyorsunuz. Bu PvP'de genelde işe yarayan, canınızı birden fullleyen potlar. X potları bunlardan alabiliyorsunuz. Ve pillerden, bu Inner Force'unuzu upgrade'lemeye yarayan pillerden de alabiliyorsunuz. Bir yanında Goblin Guard, burası boss summon yeri. Bunu anlatayım öncelikle. Burada demin anlattığım gibi bir kesebileceğiniz bosslar var. Bir de sizin direkt summonlayabileceğiniz bosslar var. Bunları da buradan alıyorsunuz bu taşlarla. Üstüne zaten tıkladığınızda size Secret Peak 1F'teki Big Boss olduğunu söylüyor. Yani hep aslında hepsi sırayla Common Boss, Medium Boss, Big Boss. Bu Common Boss 1F, 2F, 3F, 4F, 5F, 6F gidiyor. Aynı şekilde Medium Boss ve Big Boss için de geçerli. İstediği taşlar sizden altta görebiliyorsunuz hangi taşları istediğini. Hangisini aslında summonlayabileceğinizi buradan direkt görebiliyorsunuz. Taşları alabiliyorsunuz. Hangi bossları summonlamanız gerektiğini de hemen size şöyle söyleyeyim.
Aslında Big Boss'larda 1F, 2F, 3F, 4F. Sizin kesmeniz gereken 1F aslında arkadaşlar. 1F'teki Big Boss'u summonlayıp keseceksiniz. Çünkü sizden en az materyali isteyen o ve 2F ile 1F arasında hiçbir fark yok. Hatta 3F'ten bile daha iyi 1F'teki Big Boss. Hem kesimi kolay, 40 level bir boss, 1.5 milyon canı var. Tavsiyem size 75 level'dan önce kesmeye çalışmayın. Çünkü biraz uzun sürebilir. Boss biraz can sıkıcı, böyle sürekli knockdown atıyor ve siz kesmeye çalışırken birisi gelip sizin elinizden boss'u çalabilir. O yüzden 75 level'da bu boss'ları kesmeye başlayın ve arkadaşlarınızla beraber girin kesin. Yani bir boss'u kesip loot'ları paylaşmayın, chest'leri. Bir boss'u keserken arkadaşınız diğer boss'u summonlasın, onu kesin, o onun chest'lerini lootlasın. O sırada hep sırayla summonlayarak chest'leri de herkes kendi boss'unu summonladığı chest'leri alsın. Ne dedik? 1F'te Big Boss keseceksiniz arkadaşlar. Level 40 dedik. 2F'te Medium Boss keseceksiniz. Bu söylediğim şeyler fiyat performans açısından summonlamanız gereken şeyler. 2F'teki Medium Boss 1F'e göre daha iyi item veriyor. 3F'te ise hem Big Boss keseceksiniz hem de Medium Boss keseceksiniz. 3F'e 4F'in loot'u hemen hemen aynı. O yüzden gidip 4F'te summonlamanıza gerek yok. Daha fazla çünkü taş istiyor, daha fazla materyal istiyor. Ne zaman 85-90 bu level'lara geldiğiniz zaman 5F'de Big Boss ve Medium Boss'ları da kesmeye başlayabilirsiniz. Bu boss'lardan çünkü Legendary kutu atıyor, Epic materyal kutusu atıyor. Hatta bu kutu boss'lardan neler atıyor, onların üzerine duralım. Yeti boss'undan, 1F'teki Big Boss'tan Rare Skill kitabı atabiliyor. Rare item atabiliyor. Bol bol Virtue Pill atıyor. Taş atabiliyor. Bir sürü Ancient Dragon Token, Skill Token atabiliyor. Uncommon Skill kitapları atıyor. Medium Boss'tan Uncommon Skill kitabı atıyor. Ben daha hiç Rare Skill kitabı alamadım Medium Boss'tan. 2F'de veya 3F'de. O yüzden alan varsa yorumlara yazarsa sevinirim. Ben hiç alamadım. Attığı genelde Purified Water atıyor. Rare Uncommon. Skill kitabı atıyor Uncommon. Skill Token atıyor. Ancient Dragon Token atıyor. Yine aynı şekilde Big Boss'larda diğer 3F 4F'de de aynı şeyleri atma şansı var. O yüzden aslında Virtue Pill ve Purified Water farmlamak istiyorsanız Secret Peak en iyi yerlerden bu bossları summonlayarak bol bol kesebiliyorsunuz. Common Boss hiç almanızı tavsiye etmiyorum. Hani bundan çok güzel şeyler atmıyor. O yüzden taşlarınızı sadece ve sadece Medium Boss ve Big Boss'lar için harcayın. Zaten ben bundan sonraki videomda paylaşacağım. Bol bol kestim bu bosslardan. Neler aldığımı, ne lootları aldığımı sizlere göstereceğim. Sizlere bu arada şöyle bir tavsiye de verebilirim. Alt charlarınız var ise alt charlarınızı her gün Secret Peak'e sokun. Maden kazmakla uğraşmayın. Bunu yani çok rahat bulabileceğiniz epic gathering'ler var. Epic çiçekler var. Sarı enerjiler var. Bulabiliyorsanız sarı maden, kırmızı maden, bunları kazın sadece veya kutu toplayın. Bunlardan bol bol bu taşlardan düşüyor. Alt charlarınıza gelip bu boss summonlarını alıp Bossları summonlayıp main char'ınızda keserek bu lootları alabilirsiniz. Bu hareket sizin main char'ınızı çok öne geçiriyor. Şöyle göstermek gerekirse mesela ben dün yaptım. 720 tane mesela bana skill kitabı attı. Bir sürü virtue pill attı. Bir sürü rare skill kitabı attı. Bir sürü materyal box attı. Bir sürü kutulardan atıyor vesaire yani. Verdiği şeyler inanılmaz fazla. Yani mesela şu Ancient Dragon Token ve skill bunlardan da attı. Bunların ben hepsini summon yaptım. Zaten unseal yaptım alıp onları da combine yapacağım. Onun da videosunu paylaşacağım. Bu hareket sizi çok öne geçiriyor. Bu arada nerelerde summonlanır onu da sorarsanız eğer. Big Boss'lar bu sol yukarıda summonlanıyor arkadaşlar. Medium Boss'lar şu sağ aşağıda summonlanıyor. Common Boss'lar da tam yanlış hatırlamıyorsam burada summonlanıyor. Zaten bu Demon Spawn Point'lerden görebiliyorsunuz. Bu uncommon, bu medium pardon. Bu uncommon, bu common, bu da big boss. Buralara gidip summonlayabilirsiniz. Dediğim gibi kestikten sonra kutular çıkıyor. Kutuları lootluyorsunuz. Bu arada bir önemli bir bilgi daha vereyim. Bossların son vuruşunu boss'u kim summonluyorsa ona yaptırın ve partide olmayın. Çünkü boss'un son vuruşundan da güzel item atma şansı var. Rare skill kitabı, rare item vesaire. O yüzden arkadaşlarınızla beraber keserken partide olmayın ve boss'u kim summonladıysa son vuruşunun yapmasına izin verin. Ve lucky chance'iniz ne kadar yüksekse eğer kutulardan o kadar lucky patlayıp güzel item düşme şansı çok fazla oluyor. Mesela benim lucky şansım %84. Açtığım kutulardan lucky patlama şansı yüksek biraz normale göre ama çok da fazla değil. Bu da şans tamamen çünkü sadece şansımı arttırıyorum. Daha düşük şansla daha fazla lucky patlatıp item alabilirsiniz. O yüzden Lucky Drop Chance çok önemli bu bossları kesmeden önce. Yani boss'un tam ölmesinden önce ve kutuları açmadan önce Lucky Set'te olduğunuzdan emin olun. Çünkü Lucky patlayınca bu rare itemleri alabiliyorsunuz. Zaten görürsünüz burada mor Lucky patladığı zaman genelde Big Boss'larda size rare skill kitabı veya rare item atıyor. Onu da görürsünüz. Secret Peak'te başka üzerine durabileceğiniz bir şey yok. Ben şöyle yine bir tavsiye verebilirim. Secret Peak'e girdiğinizde bol bol exp kasın. Bosslar çıktığı zaman, aktif olduğu zaman bossları kesin. Onun dışında çok fazla Dark Steel'e ihtiyacınız varsa yine Secret Peak'te Dark Steel kazabilirsiniz. Magic Square'de kazmaktansa Secret Peak'te kazmanız daha iyi. Çünkü Magic'e bir önceki videoda belirtmiştim. Magic Square'de sadece exp kasın. Dark Steel falan kazmayın. Dark Steel ihtiyacınız varsa Secret Peak'ten kazın. Ama burayı boss kesmek için de kullanabilirsiniz. Şu bossların, özellikle büyük bossların spawn timerlarını söyledim. Tam bu bosslar spawn olmadan önce içeri girerseniz hem boss'u kesersiniz hem XP'nizi kasarsınız. Sizin için çok daha iyi olur. Çok daha verimli geçer.
Onun dışında taşlarınızı da sadece bosslara kullanın. Gidip herhangi bir Spirit Treasure veya pil, bunları almaya harcamayın. Çok fazla bunlar taş istiyor. Çünkü bu boss summonları sizin için çok daha önemli. Bosslardan aldığınız itemler olsun, herhangi materyaller sizin için çok daha önemli. Çok daha öne geçiriyor. O yüzden gidip pile, potlara veya diğer şeylere taşlarınızı harcamayın. Gelin boss'unuzu alın, boss summonlayın. Alt charlarınızı da her gün dediğim gibi Secret Peak'e girin, bossları, taşları biriktirin. Bir haftada bir, 10 günde bir hepsini beraber sokun. Hepsini de beraber sokmayın tabi, sırayla sokun. Bossları summonlayın, kesin main char'ınıza sürekli. Kutuları toplayın, main char'ınızı öne geçirin. Secret Peak'te anlatacaklarım bu kadar. Aslında çok da fazla bir şey yok dediğim gibi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.